Arkadaşlar sabah hatırlıyorsanız kano için muhteşem bir gün demiştik.
Oraya koyma, şunu çek diye yapıyor. Hayır, oraya koyma, pis, iğrençsin.
Ye ye hadi oğlum, kano doğa, çikolata böyle paylaşılır. Gördüğünüz gibi şu an Eti Maximus yiyoruz. Eti Maximus enerjimizi veren tek kaynak. Yaklaşık 16 saattir hiçbir şey yemedik. Ve sadece kürek çekiyoruz.
Donmuş lan çikolata.
Şu an tipi kar yağıyor. Bekir'in götü dondu. Ama enerjiyi aldı. Şimdi rotamız şu an neredeyiz? Sedef yok.
Senem.
<laughs> Nerede olduğumuzu bilemememizin tek nedeni sabahtan beri bütün gölleri dolanıyor olmamız. Ha, Seben Gölü, Seben Gölü'ndeyiz. Burayı önce Abant'la başladık. Sünnet Gölü, Sürüklü Göl ve Seben'de de bitiriyoruz. Tabi sadece Seben'de kano yapabildik. O da tabi bizim <laughs> salaklığımız. Evet,
Bu köyün adı ne?
Viradirek Köyü.
Bire direkt.
Viradirek Köyü çok eski bir köydür.
Yunan galiba bu.
Bu Yunan değil.
Antik olduğu söyleniyor.
Antik çağlarda Helenistik dönem.
Hı, evet. Onlar Yunan değil çünkü tabii.
Çünkü yapılara bakarsan alüminyum saç ilk olarak <laughs> Helenistik dönemde kullanılmış. <laughs> Yani taş baş hak getirdi. <laughs> Alüminyum başka.
Alüminyumu Helen adlı bir savaşçı kadın bulmuş galiba, değil mi?
Tabi. Gördüğünüz gibi aslında kano çok keyifli bir spor. Ama önemli olan bir buddy bulmak, yakın arkadaş, close friend bulmak. Nasıl şeydeki gibi, aynı diğer buddy'lerde olduğu gibi bunu bulmak. Şu an gayet mutluyuz beraber. En keyifli tarafı da kanodan sonra et yiyecek olmamız.
Etçik.
Bolu'da olunca tabii ister istemez pirzola ve et üzerine kurulu bir öğünümüz var. Tek öğün yiyoruz. Yaklaşık
Sabahki öğünü sayma.
tabii tek öğün yiyoruz. Yok, genelde eti sayıyoruz.
Yok, sabah sayılmaz.
<laughs> Sayılmaz. Tek öğünde ise yaklaşık 16 saat idame ediyoruz. Protein ihtiyacını karşılıyoruz. <laughs> Valla aslında hep ben konuştum canım. Biraz da Bekir'in konuşturmam lazım.
Evet. Ben köy hakkında biraz daha bilgi vermek istiyorum.
<laughs>
Köy Milattan önce 110 senesinde kurulmuş. Aslında bu köyün en büyük özelliği postmodern bir yapıda tasarlanmış olması. Fakat biliyorsunuz o zamanlar değil postmodernizm, modernizm de yoktu ortada.
Yok yok, çok haklısınız.
Mesela caminin eğer minaresine bakarsak
Cami mina. Oo, o altın mı o?
şimdi altınmış fakat Bizanslıların bu Crusade'ler gelirken Haçlı seferleri onlar yağmalamışlar.
Hı. Aa.
Bizans zamanında maalesef yağmalamış.
Hocam ne güzel konuşuyorsunuz. Ağzınızdan bal damlıyor.
Sağ ol yavrum. Şimdi buradaki mimaride açılar çok önemli. Bir taraftan da buranın Vikingler tarafından icat edildiği, pardon, inşa edildiği söyleniyor.
Vikingler.
Evet.
Vikingler bina yapıyor muydu? Alüminyumu kullanmıyorlar diye biliyorum.
Şimdi şöyle yani Norveçlileri ben Norveç biliyorsunuz.
Aa, tabii sizin için çok önemli.
Yani
Çok gitmek istediniz de bir türlü gidemediniz ya.
yok 6 senedir orada yaşamıyorum ben.
O yaşamıyorsunuz ha, hiç 6 senedir yaşamıyorsunuz.
Aha, evet. Evet, daha önce de hiç yaşamadım.
Ben 35 senedir hiç yaşamadım.
Evet. Ama işte Norveç güzel bir yer.
Norveç güzel.
Şimdi o mimari andırıyor. Yani burada da bir balıkçılık, Norveçli balıkçılar tarzında bir yapılanma söz konusu.
Var. Peki ısınma nasıl sağlanıyor? Ya Vikinglerin çok seviştiği bilinir.
Şimdi sürtünmeyle bir ısınma söz konusu.
Aynı eski yöntem yani. Aynı eski yöntem.
Evet, çünkü
Çoğu İç Anadolu ve Doğu Anadolu'da da görüyoruz onu.
gerçekten onlarda özellikle yediğimiz tavuk olsun, uçan kuş olsun onlar biliyorsunuz hiç kaçırmaz yani.
Hiç kaçırmaz.
Tabii sürtünme önemli cidden.
Hiç. Sürtünme çok önemli.
Genel temel olarak burada bir sürtünme kuvvetiyle bir ısınma söz konusu.
Peki hocam hiç mi korkuları yok? Yani bu su taşarsa ve evlerin önüne kadar gelirse.
Zaten
Bakın burada bir 2 metre 3 metre kalmış.
taşmış. Zaten bu taşmış hali.
Bu taşmış yani, evet.
Tabii.
Yoksa kimse 2-3 metreye yapılmaz yani, değil mi?
Şimdi bu köy böyle değildi. Burada göl eskiden yoktu. Bu son 3 senedir var.
Bu son 3 senelik göl.
Tabii.
Aa, bu sonradan olan göl bu mu?
Tabii şimdi mesela ne deniyor? Küresel ısınma, işte suların azalması falan, göller kuruyor falan.
Evet, evet, evet. Hepsi buraya mı gidiyor?
Göller kuruyor diyorlar ya. Onlar mesela tabii ki komple yalan.
Yalan mı? Yalan.
Bunlar hep kurmaca yani. Türk devletini bitirmek için tasarlanmış.
Oyunlar. Allah Allah. Çok farklı konuşuyorsunuz hocam. Ben şimdi isterseniz bu gölün ekosistemi hakkında bilgi verelim.
Tabii, tabii.
Şu anda bir ekosisteme girelim.
Ha, ben evet. Bu.
Evet, ekosisteme girildi.
Evet, ekosistemden çıkınca biraz la la oğlum bak benim.
Ha.
Ekosisteminin.
Aa, ekosistem. Alo. Alo. Alo.
Evet. Şimdi bu geçen yıllarda buraya bir
UFO.
Evet.
UFO buraya mı düştü?
Evet. Yani 2 sene önce de bir UFO düşmüş.
Aa. UFO düşmüş var.
Bu tabii Konyalılar taşındıktan sonra o motora kaçmış taş.
Heh.
Öyle söyleniyor. Ben bir rivayet yapıyorum.
Allah Allah. Allah Allah. Hocam yani sizdeki bilim, ilim, irfan yani hiçbir yerde yok ya.
Çok. Çok. İrfan. Özellikle İrfan'ı ben tercih ediyorum yani.
İrfan. Hep de yanınızda taşıyorsunuz bir irfan.
İrfan emlak var, İrfan köfte var, İrfan kuaför var. Ben adı İrfan olmayan bir şeyden kesinlikle alışveriş yapmam, hizmet de satın almam.
Allah Allah, çok ilginç. Abi de İrfan diye hep yakışıklı güzel olanlar oluyor ya çevrenizde.
Tabii, tabii. Olmaz mı? Tabii. Yani İrfanlık önemli bir şey.
Oluyor. Anlık yani.
İrfan tabii.
İrfan ilim demek.
İrfan önemli.
Hocam valla sohbete doyum olmaz ama benim götüm bayağı bir <laughs> dondu burada.
Ben şimdi biraz daha şimdi balık ama balığı anlatacağım.
O yüzden balı, evet.
Şimdi balık da şöyle. Bu UFO için balık adamlar
Sizin balığınız. Silelim hocam, silelim hocam.
evet.
Suyun altına gitmemesi lazım. Evet hocam.
Niye gitti acaba?
Niye gitti acaba?
Şöyle bu dalgıç
Evet.
ve dalındıktan hemen sonra dalgıç hemen çıktı dışarı ve avaz avaz bağırmış, canını kurtarmaya çalışmış. Sebep?
UFO.
Hayır canım.
Ha, bu şey yayın balığı hikayesi.
Tabii. Tabii.
Yayın balığı, yayın balığı, yayın balığı.
Manda büyüklüğünde bir <laughs> yayın balığı.
Manda mı, yayın balığı mı?
<laughs> Efendim, şimdi radyasyondan manda yayıma mı dönüştü?
Manda yayını mı bu?
Yayım mı çok şey yaptı?
Bana.
Ama 300 senelik geçmiş olan bir göl işte.
Aslında ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani bence göller güvenli değil.
Göller tehlikeli. Neden?
Çünkü göller
UFO var. Sonradan göl çıkıyor ortaya.
bir de
İçinde manda var. Manda mı, balık mı, adam mı? Ne oldu belirsiz. 3 tane burada dalgıç yuttu. Bu şey. Evet. Şöyle bir son bir görüntü alırsak özellikle izleyicilerimiz için geometrik şeklin ne kadar
3. Evet, çok inanılmaz, inanılmaz desenler.
yani o tarihte bu Helenistik yapıya göre enteresanmış.
Ya muhteşem. Muhteşem. Muhteşem.
Ha, nasıl anlıyoruz Helenistik olduğunu? Şimdi Helen kapılarda yazıyor tabii.
Yazıyor mu? Ha, bu Helen orada da yazıyor.
Tabii.
Bu her eve giren bir Helen <laughs> varmış.
Tabii nasıl anlayacağız başka türlü?
O çok aşifte bir kadınmış hocam yani her eve yazmış girmişse yani bunların zaten hepsi kardeş.
Yani yani
Kardeş.
çok
Yani çok ilginç, çay içecek bir yer de bulamadık. Halbuki hani
Ya köyde bir tek işe yarayan bir şey yok.
Viking insanı şeydir, misafirperverdir.
Şimdi şu anda kaç derece mesela?
Şu an -2 olması lazım hocam.
-2 ise iyi, gene iyi yani. Allah'ına düşün.
-2, -4.
Seni abi. Vallahi.